Fetvalar rahmetli Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin eseri. Eseri takdim. Allahu Zülcelal'e hamd ve sena, Resulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatü selam olsun. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Zariyat suresi 56. ayet-i kerime. Soru: Düğün gibi bir davete icabet eden kimse orada kadın erkek karışık ya da içki gibi gayrimeşru şeylerin yapıldığını görürse ne yapması icap eder? Hanefi mezhebine göre düğün yemeği gibi şeylerde gayrimeşru bir hareket olmazsa icabet etmek sünnettir. Şafii mezhebine göre ise mazeret olmazsa vaciptir. Düğün yemeği gibi davete icabet eden kimse orada kadın erkek karışık ya da içki içmek gibi günah işlendiğini görürse, şayet oturduğu sofrada içilirse veya salih kimse olduğundan Müslümanlara örnek olursa orada kalması günahtır. Sofrasında olmazsa veya Müslümanlar için örnek sayılmıyorsa orada kalmasında bir sakınca yoktur. Yani Şafii mezhebine göre orada gayrimeşru bir hareket olursa herkes için orada kalmak haramdır.